Sıcak bir gelişme var. Bir süredir son dakika notunda ekranlara yansıtmaktayız. 33 fezlekenin ardından 10 fezleke daha meclise ulaştı. O fezlekeler kimlere ait? Ankara'ya uzanacağız ve bu sıcak gelişmeye ilişkin ayrıntıları ahaber ekibinden Tülay Ağaoğlu'ndan dinleyeceğiz. Tülay, söz sende.
Hemen aktaralım. İçlerinde Berberoğlu, Enis Berberoğlu hakkındaki fezleke de bulunuyor. Bu 10 fezleke içinde Berberoğlu hakkında yeniden yargılama kararı verilmişti hatırlanacağı gibi. Milletvekili sıfatını da tekrar kazanmıştı. Yeniden yargılanabilmesi için fezleke meclise gelmesi gerekiyordu. Dokunulmazlığının kaldırılması gerekiyordu. İşte o fezleke Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na ulaştı. Önümüzdeki süreçte bu fezleke de ele alınacak fezlekeler arasında olacak kuşkusuz. Diğer fezlekelerde Feleknas Uca, HDP'li milletvekili hakkında 3 dosya bulunuyor. Bu 10 dosya içinde 3'ü Feleknas Uca'ya ait ve geri kalan fezlekelerden birisi MHP'li milletvekiline, biri de AK Partili milletvekiline ait. Geri kalan fezlekelerin tamamı HDP'li milletvekillerine ait. Özetle 33 dosyadan sonra 10 dosya daha Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na ulaşmış oldu ve Enis Berberoğlu'yla ilgili olan fezleke önemli çünkü yeniden yargılanabilmesi için dokunulmazlığının kaldırılması gerekiyor Berberoğlu'nun. İşte önümüzdeki günlerin konularından birisi de bu olacak diyelim, sözü Banu ele bırakalım.